Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Enpara üzerinden doğalgaz faturası nasıl yatırılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Hesabımıza giriyoruz. Sol üstte 3 tane yan çizgi var. Oraya basıyoruz. Ödemelere basıyoruz. Faturaya basıyoruz. Doğalgaz ödemesine tıklıyoruz. Ben Niğde yaşıyorum. Niğde'yi seçiyorum. Siz de kendi vilayetinizi seçersiniz. Kurum bizim Enerya Kapadokya. Siz kendi kurumunuzu seçersiniz. Sözleşme numarası yazan yere abone no'yu yazıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Devam diyoruz. Son ödeme 3.10.2022, oraya tıklıyoruz. Bilgilerimizi kontrol ettikten sonra onayla dediğimiz anda faturamızı ödüyoruz arkadaşlar. Onayla dediğimizde faturanız başarıyla ödendi. Bu videoda sizlere Enpara üzerinden doğalgaz faturası nasıl ödenir onu göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer isterseniz bakın alt sol köşede dekont paylaş diyor. Dekontu da alabilirsiniz arkadaşlar buradan. İzlediğiniz için teşekkür ederim.